Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sekiz haneli köyümüze gitmek için sabahın dört buçuğunda yola çıktık. Ee, neyse, söz konusu köy. Onun için babama bir şey diyemiyoruz. Öyle arkadaşlar, burada da kardeşlerim var. Burada da benim prensesim var. Annemle babam da önde.
Prenses benim.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar bayramda. Bye.
İnni veccehtu vecihe lillezî feteras semâvâti vel ard hanifen müslimen ve mâ ene minel müşrikîn. Bu ayeti bilmeyen kardeşlerimiz hayvanı kıbleye getirerek tekbirlerle, tekbirlerle sonra da Bismillahirrahmanirrahim Ekber'le ne olacak? Çekilerek hayvanlar kesilecek.
Beyefendi, saçınız çok güzelmiş. Şuradan şöyle bir dokunabilir miyim? Gözlerine bakayım. Çok güzelsin. Bunlar da kurban olmaktan kurtulan koyunlar ve keçiler. Ne bakıyorsun? Bayramın ikinci gününden herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi dün çok yorucuydu, aşırı yorucuydu. Zaten tüm gün boyunca etle uğraştık. Şimdi tekrardan köye geldik. Dedemle babaannemle falan bayramlaşacağız. Ondan sonra köydekilerle bayramlaşacağız. Öyle. Burada da annem var. Beni çağırıyorlar çünkü dün tek başıma, tek başıma babaannemlerin etini parçaladım. Pay yaptım. Pay yapmak yani poşetlere böldüm. Ve sonra da kendim yerleştirdim.
Bu mu yumuşak?
Tek başıma yerlerini hep ben biliyorum.
Bu da mı?
Evet anneciğim.
Şey var mı?
Sağ taraftakiler kemik, sol taraftakiler et. Hepsini tek tek böyle yaptım.
Ee, kaburga yok mu?
Sekiz haneli köyümüzün birinci evinden çıktık. Babamla, baba merhaba demek ister misin?
Merhaba.
<laughs> Babam da elini göster baba. Babam dün gazi oldu. Elini kesti arkadaşlar. Şimdi de köyümüzün, sekiz haneli köyümüzün, özellikle belirtiyorum. sekiz değil bu arada, ben atıyorum. Çok. sekiz ama belki on olabilir. Şimdi ikinci evine gidiyoruz.
Kime gidiyoruz baba?
Dayımgile.
Babamın dayısıyla gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de kuzenimle köyde buluştuk.
Merhaba.
Vallahi çok sıcak ya. Aşırı sıcak arkadaşlar bu Antep.
Evet. Ankara'm neydi Ankara ya?
Vallahi biz Ankara'ya dönmek istiyoruz. Çünkü burası cidden şu an otuz iki derece gösteriyor ama hissedilen kırk falan yani.
kırk.
Öyle. Şimdi gidelim de biz kuzenimle köydekilere şey yapalım.
Bayramlaşalım. El öperim.
Evet arkadaşlar, babam bize yemek yapıyor. Babamın eli dün gazi oldu babam. otuz yıllık kasap. Dün maalesef elini kesti arkadaşlar. Olur nazar, nazar. Babamın saçlarına nazar değdi.
Evet öyle oldu.
Arkadaşlar şu anda bayramın üçüncü günündeyiz. Artık anneannemlere gidiyoruz. Hava da cidden çok sıcak. Ben Antep'e geldiğimden beri havanın sıcaklığından dolayı dudağım sürekli kuru. Su içiyorum, asla fayda etmiyor. Nemlendirici asla fayda etmiyor. Aşırı sıcak. Şimdi de arkadaşlar küçük kuzenlerimi görüyorsunuz. El sallayın kameraya ve merhaba deyin.
Merhaba.
<laughs> Beni seviyor musunuz? Bir de onu söyleyin.
Evet.
Asla zorla söyletmiyorum. Ben şimdi çok becerikli olduğum için patates soyuyorum. Ama sadece bir tane soyacağım. Sonrasını yengem soyacak. Onu da şöyle doğruyorum. Böyle. Doğru mu yapıyorum yenge?
Tamam, bir daha öyle de.
Böyle. Bunu da böyle yapıyorum. Yemeği bugün ben yaptım. Arkadaşlar bayramlaşma son gaz devam ediyor. Bu arada ben şeyi fark ettim. Ben sürekli Öykü'nün annesi gibi konuşmaya başladım. İşte biz okula geç kalacağız falan filan diye. Yani günlük hayatta da böyle konuşmaya başladım. Neyse onu düzeltmeye çalışacağım. Şimdi yine bir misafirlikteyiz. Hmm. Sonra eve gideriz. Yarın artık bayramın dördüncü günü. Artık gezmek istemiyorum yani gerçekten. Bir de bir tane bütüm oldu arkadaşlar. Ona gideceğim. Bayramdan sonra. Burada da küçük kardeşim var.
Biz misafirlikteyiz arkadaşlar. Biz öbür gün okula geç kalacağız arkadaşlar.
Bak işte. <laughs>
Öğretmen bizi kızacak arkadaşlar.
Ödevlerini yaptın mı?
Öğretmen de bana kızarken izlemeyi unutmayın.
Şımarık. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi kardeşimi havaalanına bıraktık. O okuduğu şehre gidecek, sınavları var. Biz de böyle parka geldik. Ee, bir şeyler yiyeceğiz. Bayramın son günü, vlogumun da son dakikaları. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.